Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Anında videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip yorum yazmayı unutmayın. Şimdi geçelim videomuza. Kendisi gibi oyuncu olan Kerem Bürsin ile aşk yaşayan Hande Erçel özel hayatıyla ilgili samimi açıklamalarda bulundu. Sevgilisinin çok iyi bir partner olduğu belirten Erçel, beni en çok tanıyan ve en iyi anlayan kişi Kerem oldu ifadelerini kullandı. Hande Erçel Instagram dergisine kendisiyle ilgili merak edilenleri anlattı. Hayattaki ilham kaynağın kanserle mücadele eden ve iki bin on dokuzuncu yılında vefat eden annesi Aylin Erçel'in olduğunu söyledi. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.